Burada tamir videosu çekeceğim. Çekeceğim. Şöyle bir iki dakika sonra ben bir geleyim. Boramızın hali böyle. Şimdi biraz ki halini göstermeyeceğim işte. O yüzden iki dakika sonra gelirim. Arkadaşlar geldim. Şimdi gidiyorum. Şimdi etrafta biraz da etrafa bakalım. Buraya hiç gelmedim. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bu ne şimdi? Çöplük mü? Lan. Bir like gelirse buraya gelirim. Ha dur. Lastikler var. Spell out. Terliğim çıktı ayağımda. Terliğim. Aa bu ne? Böyle bir şey olabilir mi? Buraya da pek sağlam gibi bir şey görünmüyor. Bir pek sağlam görünmüyor. Aa. Buraya da hadi elli renk gerisi gelelim buraya da.
Ah, ah, acıdı, battı. Diken battı. Burası çok yabani bir yer. Domuzlar var, köpekler var, vahşi hayvanlar var, geyikler var, ne varsa var. Lağım faresi var. Arkadaşlar bu ne böyle? Bu ne? Böyle bir şey olamaz. Biliyorum. Ay. Burada tuğlalar var. Aa. Şimdi harabe buldum. Hmm, bakalım yakın, yaklaştırayım. Şöyle harabe yaptı. Buldum arkadaşlar. Arkadaşlar gidelim onu, oraya da. Bir bakalım. Süper video. Bu arada tamir videosu. Arkadaşlar. O ne lan? Böyle pat bak. Aslında arkadaşlar aslında buralar girişi yer altından garip bir yerde olan karıncı var. Harabeye bakalım. Ah. Bak. Şöyle harabe. Biraz yaklaştırayım içini. Şöyle eskiden kalma. Çilden ev. Lan gitsene abim. Lan tam. Gitsene. Tamam bak. Arkadaşlar böyle. Buraya da beş bin like gelirse girerim. Ay düşüyordum. Lan bu ne? Arkadaşlar çok süperi. Bakalım bir çıkartmaya çalışayım. <laughs> Çıkmıyor. Çıkartmaya çalışalım. Oo vay vay vay. Arkadaşlar. Ah. Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Ah düşüyordum onun üstünde. Ne alaka öyle bir şey? Arkadaşlar. Etrafımıza bakalım. Güneş batımı ne güzel gibi. Lan. Lan yine kaya bulduk. Onu da çıkartmaya çalışalım. Ah. Bu da çıktı ama bu biraz daha küçükmüş bak. Etrafta kaya aramaca da oynayabiliriz ama galip oynamış. Lan ee, kaya değilmiş o toprakmış. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar o ne? Bir dakika. O ne? O kütük ne? O kütük. Ben şuradaki kütüğü demiyorum. Arkadaşlar şuradaki kütüğü demiyorum ben. Ben oradaki kütüğü demiyorum arkadaşlar. Gelirseniz anlarsınız buraya. Ah bu ne lan? La buraya basmam ben sakın. Çukur olabilir. Oraya beş like gelirse basarım. Toplam kaç like istiyor? altı bin bin beş yüz altı bin beş yüz beş. O kadar bir like istiyor. O kadar like gelirse dediklerinin hepsine gireceğim. Bu ne? Kütüğün üstüne çıkacağım. Vay. Çok sağlam gibi bir şey görünmüyor da. Ha, çok sağlam. Düşecektim az kalsın.
Çıkıyorum. Uh. Oh, çıktım arkadaşlar gördüğünüz gibi kütüğümüzde. Oğlum bu ne la, yumuşacıkmış bu da. Katır kutur. Ah düşüyordum. Terliğim fırlıyordu az kalsın. Üzümler var şurada gördüğünüz gibi. İyi göremediyseniz şöyle yaklaştırayım. Arkadaşlar bu belki büyük kurtun uğlaması olabilir. Böyle diye ses çıkmıştı ya arkadaşlar. Süper yol kesfi yapalım bir kere. Buraya da basayım la, bedava olsun. Oo çok güzelmiş la buna basmak. Kutur kutur. Şurada da bir tane küçük var. Bunu yaklaşayım biraz. Aa bu ne la, ayağıma attı, çok kötüymüş bu. Ah. Ay, ay ayağıma diken battı, burası ne? Diken cenneti mi? Diken cenneti bence burası. Bu ne? Hendek yapmışlar. Çok iyi değil mi? Ya da sulamak için. Buraya su doldururlar. Kökler buradan. Ah alır ve biter. Bu ne şimdi? Arkadaşlar soğan bu arada. Ah. Ah tokatlama mancalı. Ah. Uy çok iyiymiş lan. Vurun. Ah terliğim çıktı arkadaşlar. Ayağımı görüyorsunuz. Çıplak çıplak. Pantolonlarım yoktu. Yerine terliklerim yoktu oldu bu da. Bir terliğimin eşi yoktu daha doğrusu oldu. Bu ne şimdi? Ah. Bu ne abi? Ah. Kökünden vurdum, kökünden bir etki etmedi. Ay buradan çıkmak istiyorum ben, her tarafıma diken batıyor. Arkadaşlar çünkü diken cenneti adı. Diken cenneti koydum ben adını. Ha hay. Taş var burada. Bakalım mı? Şöyle bakalım. İncelemek için yakınlaştırma. Her zaman bir numaradır. Bak. Burada da var. Ona da bakalım. Hmm, böyleymiş. Garip garip. Hmm. Tam bitti. Şimdi burada bir tane kütük var. Bununla hiçbir şey alaka yok da bu ne? Oo bu ne lan? Oraya bastım canım acıdı. Bir de bunun altında bir şey var. Hmm, baba tir. Baba piro.
Bu arada abone ol. Bu arada ay vız. Bu arada benim sesimi de kullanmayı unutmayın. Sizin kanalınıza gelip sizin kanalınıza abone olup videolarınıza beğeni atacağım. Beğeni atarım ve hepsini izlerim. Bunları yaparım. Ama bütün videolarımı beğenirim. Arkadaşlar abim ıslık çalıyor. Bu ne lan? Süper kök. Ah bu ne? Çok değil. Arkadaşlar keşfe gidiyoruz. Bakalım. Korkunç yollarda çık basmayayım. Dın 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 dın. Abi bak. Abi. Abi. Bir bak kaldın kenarından bana. Ama boş verin biz gidelim. Bak yolumuz sen. Arkadaşlar. O ne? O ne? Arkadaşlar bu ne abi? O ne? Oha, bu kadar hayatımda hiç büyük bir tane kuş sürüsü görmedim. Leylek olabilir. Belki. Wow, ileri doğru gidiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar bu ev tarihi. Şurada bacası var. Hmm. Çünkü tam tamına elli yıl. Oha, bir sürü. Yani babamın dedesinden dedesinin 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 kalması gibi bir şey. Çok eski yani. O ne lan? Arkadaşlar bize gördük yolda. Hmm, böyleymiş. Bu neymiş şimdi? Arkadaşlar bu ne şimdi? Yok. Arkadaşlar babam kızar mı acaba bana? Evet, geri gelirim. Arkadaşlar sınırımız su ağacı. Su ağacı var ya, o orası kadar. Babam oraya kadar izin veriyor. Çünkü daha fazlasını gidersen beni gebertir muhtemelen. Ya. Bu taraftan da tarla yolu var. Tabii tabii abim bilmediğinden bu taraftan da tarlamızın yolu var. Bilmiyorlar. Bilmiyor daha. Şurada bidonlar var süfeli. Kim içip bıraktı oraya acaba? Burada da bir tane tarla var. Şurada güneş panellerine benzeyen şeyler vardı. Heh, oralar. Güneş paneli de olabilir. Bilinmez. Tudun.
Arkadaşlar yürüyelim. Diyecektim ki dın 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 dın. Süper bir ağaç ordusu. Bak dut dut dut. Çok garip değil mi? Bir de orada bir şey var. O ne? O ne abi? O torba ne alaka orada? Ne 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 düt düt. Bir de orada tarihi tuvalet var. Oraya bakalım. O ne lan? O ne lan? O ne? Orada niye delikler var bir sürü? Düt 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 düt. Odun parçacığı varmış. Sonra burada bir tane kurdele var. Süper olabilir çünkü düğün olmadı burada. Aa oldu oldu daha doğrusu düğün. Buralar süper ama buralar. Bıdı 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 bıt bıt bıt. O ağaç ordusunun bir yeri daha var bak. Bakın arkadaşlar lan üf burkar. Bak iki tane daha. Ne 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 tut dit. Bıdı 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 dedem gelin A T M gibi bir şey var. Tut dedi tut. Kasalı A T M diyebiliriz. Ve bacağını içine araştırmaya hazırım. Gidelim bakalım. Lan oraya torba sokmuşlar. Araştıramadık daha doğrusu. Ama güneş paneli. Bak bak bak. Demet ablam hoş geldin. Lan üf ya. Hmm, tamam oldu. Bak şuraya da uzatayım direkt. Oynaması. De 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 tam.
Dedim herhalde gitti bu oyunun kaybolacak.
Yo buradayım.
Burada.
Hı. Yok yok.
Ya ben dedim ya ileriye doğru gidiyorum, gel dedim gitti sandım, görünmüyordu.
Boş verin. Arkadaşlar siz onu boş verin. Bıdı bıt bıt bıt.
Ya diyorum ya burayı şey yapıyor da bilmiyorum. Ya nereye gidiyor? Ne var da nereye? Orada bebe yok, delik yok, ne bileyim.
O taraftan ya sen bir kavga etmesene. Anneannem boş ver. Bela. O taraftan tarlaya gidiliyor da o taraftan da tarlaya gidiliyor. Sen de sanki çok biliyorsun da. Bak arkadaşlar burada da var. Buraya beş yüz like gelirse, gelirse girerim. Bak basıyor ya. Ayağım kayıyor da düşüyordu. O ne? Atlı karınca yuvası bulduk. Hayatımda ilk defa görüyorum. Bir de evcil karınca yuvam var benim. Göstertebilirim. Ama göstermeyeceğim. Hayır, şaka yaptım, göstereceğim.
Arkadaşlar götüreyim söyle.
Tarhana çorbası demeyecek mi?
Neredesin lan? Yok ya. Anne bir sus.
Sana diyorum sana.
Aa, arkadaşlar çok garip oldu. Ha, geç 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 geç. Arkadaşlar la kapat kapanmış. Vaya kapatmış ha. Yolu kapatmış kum fırtınası.
Allah bilir nereye gitti mi?
La sizi kurtarayım mı dostlar? Bir de gizli olan bir olay var. Burada bir yeşillik var. Acaba ne var? Anam bu ne? Böyle bir şey olabilir mi? Karıncalar yapmış bence bunu. Yüzde yüz. Aa delikler var. Çok güzel bir yermiş. Geri burayı tamir edelim bakalım. Karıncalar yapmış yüzde yüz bunu. Ya da insanlar. Bilinmez bir olay. Üstünü kapatalım şöyle. Uçmasın diye kum taşımışlar herhalde. Karıncalar çok az. Ya da insanlar yapmış. Karıncalar karınca yiyeceklerimizi yemesinler diye. Söyle karınca yuvasının yuvasını açayım. Yuvasının yuvasının yuvasını. Ne içeride ölü var bir sürü. Ne? Arkadaşlar güle güle, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.